Kıymetli arkadaşlarım, milletler arası hukuk, devletler genel hukuku, devletler özel hukuku. Başından beri tahmin ettiğimiz gibi muhtemelen buradan yarı yarıya gelir demiştik. Buyurun. Yukarıdakilerden hangileri uluslararası hukukun asli kaynakları arasında sayılmazlar? Hemen belirtelim. Bir defa asli kaynak dediğimiz zaman yapıla gelişte var. Hatta en başa dönüyorum. Yazılı olan ve yazısız olan ayrımında. Yazılı olanlar neydi? Uluslararası hukukta antlaşmalar, sözleşmeler, değil mi? Bunlarla başlayacaktır. Record diye anılan metinler. Ama hangisi yok dediğimizde, şimdi dikkat edin, yapıla geliş kuralları ve hukukun genel ilkeleri. Devletler genel hukukunun ikinci ya da üçüncü dersinde sadece bundan bahsediyorum. Ama, ama tıpkı iç hukukta olduğu gibi yargı kararları, yani içtihatlar, hakemlik organları kararları asli kaynak değildir. Bunlar tali, yardımcı kaynak olarak değerlendirilir. Cevap Bolu seçeneği olacak. Güzel soru. Aşağıdaki hangisi Birleşmiş Milletler Örgütü'nün ana organlarından değildir? Arkadaşlar geçen sene de benzer bir soru gelmişti ve biz gelebilir demiştik. Üye sayısı. Hatırlayanlar vardır. Güvenlik Konseyi'nin üye sayısıyla ilgili. B M Güvenlik Konseyi, Genel Kurul, Ekonomik ve Sosyal Konsey ve Vesayet Konseyi. Her ne kadar Vesayet Konseyi yetmişli yıllardan bu yana hiç toplanmamış olsa da böyle bir kuruluşta genel organdan bahsediyoruz. Ama Bakanlar Konseyi diye bir şey yok. Bakanlar Konseyi nerede var? Avrupa Birliği'nde var ve Avrupa Konseyi gibi yapılarda var. İkinci sorunun cevabı Bolu seçeneği. üç. Uluslararası hukukun buyruk kurallarına aykırı. Bakın jus cogens kuralları. Yazılı olarak illa belirtilmesi gerek olmayan ama hepimizin uluslararası hukuk camiasının bildiği normlar diye anılır. Peki jus cogens kurallarına aykırılığın antlaşma hükümleri için butlan nedeni olduğu aşağıdaki uluslararası metinlerden hangisinde düzenlenmiştir? Güzel. Burada arkadaşlar Viyana Sözleşmesi. Antlaşma hukuku ile ilgili bir soru sorulursa bin dokuz yüz altmış dokuz yani ne diyorum? Yani Viyana Sözleşmesi'ni sizin karşınıza soru olarak getirebilir. Antlaşma dair Viyana Sözleşmesi. Üçüncü sorunun cevabı Bolu seçeneği.
Dört. Aşağıdaki hangisi bir kıyı devletinin cezai yetkisini kullanabileceği durumlardan bir tanesidir demiş. Fevkalade. Suç açık denizde işlendiyse hiçbir şey yapamazsın. Tamam. Bayrak devletinin karasularında işlendiyse sen zaten bayrak devletisin. İşini halledeceksin. Geminin kaptanı gizlemişse, tamam, ya da devletin iç sularındaysa peki, ama suç kıyı devletinin kara sularında işlenmişse. Şimdi bir suç olgusunun denizler hukukunda ancak ve ancak kıyı devletinin karasularında işlenmiş olması ve bu suçlarla ilgili sonucun kıyı devletine olumsuz şekilde yansımış olması veya doğrudan doğrudan hoşuna gitmeyen bir netice ortaya koyması gerekir. O bakımdan arkadaşlar kıyı devletinin cezai yargı yetkisi için suç kıyı devletinin kara sularında işlenecek ve suçun sonuçları kıyı devletini etkileyecek, sirayet edecek. Cevap Adana seçeneği dördüncü soruda. Beşinci soru. Türk vatandaşlığı genel yolla, çok güzel. Bir kişi sıfırdan Türk vatandaşlığı kazanmak istiyorsa en az beş yıl, beş yıl kesintisiz olarak Türkiye'de ikamet etmelidir. Ha bu süre zarfında bir yıllığına çıkıp gelebiliyorsun. O ayrı yani üç ay, dört ay, beş ay vesaire gibi ama toplamda o çıkma süresi beş yıl içinde bir yılı asla aşamaz. Cevap Ceyhan seçeneği beş yıl. Ve milletler arası özel hukukta gösterici nitelikli olmayan kurallar nasıl tanımlanır? Arkadaşlar hemen konuşalım. Biz burada Türkiye özgü kurallar, ulusal hukuk kuralları, sınırlı hukuk kuralları, esas mı böyle bir şey yok. Hani bunların zaten evrensel normlar olduğu, sınırlı olmadığı açık. Milletler arası özel hukukta gösterici nitelikli olmayan kurallara maddi, bak bir şekli var, bu gösterici nitelikli olan kurallar, bir de maddi kurallar var. Biz buna maddi milletler arası özel hukuk kuralı adını veriyoruz. Fevkalade. Doğru cevap A seçeneği. Kıymetli dostlarım, değerli arkadaşlarım, teşekkür ediyorum. Sınavınızda ve sınavlarınızda sonsuz başarılar temenni ediyorum. Hoş kalın, hoşça kalın. Sağlıcakla.